Kulak estetiğinde dediğim gibi iple askı tekniği ve klasik teknik olmak üzere iki yöntem vardır. Burada hastalarımız genellikle iple askı tekniğini ameliyat olarak bile görmezler. Klasik tekniği ise sanki çok büyük bir ameliyat olarak görüp kabul ederler. Burada esasen iple askı tekniğinde herhangi bir kesi olmaması hastalar için çok ciddi büyük bir avantaj. Dolayısıyla hastalarımızın kulak arkasında ya da kulak önünde hiçbir kesi yapmadığımız için izle ilgili sorun yaşama olasılıkları hiç yok. İple askı tekniğinin klasik yönteme göre en belirgin avantajlarının başında bu gelir. Diğer bir avantajı ise iple askı yönteminin ortalama 15-20 dakika sürmesidir. Yani çok kısa, belki öğle arası estetiği gibi bile yapılabilir. Yine lokal anesteziyle yaptığımız için. Ancak iple askı tekniğinin bence belirgin dezavantajı güvenilirlik oranının, başarı oranının klasik yönteme göre düşük olmasıdır. Ben kendi vaka grubumda biraz tutucu davrandığım için, biraz daha sağlamcı davrandığım için hastanın muayene bulgusu uygunsa ancak iple askı tekniğini yapıyorum. Ve dolayısıyla benim kendi vaka grubumda iple askı tekniğinde başarı oranım %90-95'lerdedir. Ancak yine de bu oran klasik tekniğe göre düşüktür. Çünkü klasik teknikteki başarı oranımız %98-99'dur. Temel olarak üstünlükleri kesi olmaması, izle ilgili sorun olmaması, ameliyatın çok kısa sürmesi, belirgin ve bence tek dezavantajı güvenilirlik, yani başarı oranının klasik yönteme göre çok az daha düşük olması. Klasik yöntemin en belirgin avantajı ise arkadaşlar çok emin, çok güvenilir bir yöntemdir. %98, %99 tek bir ameliyatla sorununuzdan ömür boyu kurtulabileceksiniz. Kulak arkasında iz kalır mı? Şimdi biz estetik gizli dikişlerle kulak arkasındaki kesimizi kapatıyoruz. Bu ameliyatı esasen kulak arkasından yapmamızın temel nedeni yaptığımız kesiyi, oluşabilecek potansiyel izi kulak arkasına saklama amacımızdır. Ancak şunu lütfen bilin, ameliyatınızın üzerinden 6-9 ay geçtikten sonra kulak arkasına yaptığımız kesiden dolayı oluşan izi muhtemelen ameliyatınızı yapan ben bile bulamayacağım. Ancak tabii klasik teknikte izle ilgili olarak biraz daha sabırlı olmanız lazım. Tabii kulak arkasındaki erken dönemdeki bu izi kim görebilir? Çok net söyleyeyim, kimse göremez. Ama yine de işin adı ameliyat olduğu için, işin içinde kesi yapma olduğu için bu sizi biraz daha ürkütüyor. Ama korkularınızın, çekincelerinizin biraz boş olduğunu ifade etmem gerekir.
Klasik yöntemin dezavantajı ise sonuçta bir kesiyle yaptığımız için ister istemez ilk gece çok hafif, çok minik sızılara neden olabilir. İyileşme dönemi tabii ki bandaj uygulaması 2 gün yapmak zorunda olduğumuz için genelde çalışan ya da işte öğrenci hastalarımız cuma günü ameliyat olup pazartesi günü işlerine ya da okullarına dönebilecek gibi planlarlar. Ancak şunu bilin, muayene bulgunuz hangi yönteme uygunsa onunla sizi ameliyat edeceğiz. Her iki yöntemin de kendine göre avantajları, dezavantajları var. Ancak sonuç başarı.